Da değilim. 365 gün Rizeliyim yani. Ben Rize yani benim evim orada, yurdum orada, çayım orada, ailem orada, mezarlığım orada. Tamam İstanbul'dayız, burada karnımızı doyuyoruz. Biraz da İstanbulluyuz ama biz memleketimizden hiç kopmadık. Tabii ki ben Rize, yani Rizeliliğimi de kimse tartışamaz. O ayrı bir şey. Rize'nin yani düşmesinden son derece üzüntülüyüm. Şimdi bu adam değil bak ya bir Rizespor ya Rize'nin de yıllar önce Rize'nin de türkülerini yaptık bizim.
Nedeni nedir abi?
Sadece Trabzon yapmadım ki ben Rizespor'a da yaptım. Ama başarısız bir takıma nasıl türkü yazarsın? Ne anlatacağım? Kümeye düştüğünü mü anlatayım yani? Anladım. Küme düştüğümüz var yani. Onun için ya Rize'de bir sıkıntı var. Yani hiçbir zaman için bak ben rekabeti seven adamım. Hiç yani Rize bir ideali takım olmadı ki. Bu kadar da Rizeli büyüklerimiz var, paralı insanlar var, zengin insanlar var, siyaseti yönlendirenler var, var önemli insanlar.
Neden peki İsmail abi?
Abi ya iyi abi yani ben Rize'de bu anlamda birlik olduğunu düşünmüyorum.
Sence neden? Yani peki Rizeli iş adamlarının Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yönetimine girmiş olmaları Rizespor'u ihmal etmiş olmaları anlamına gelir mi abi?
Olmuyor abi. Olmuyor abi. Evet. Ya gelmez olur mu? Yani şimdi yani adam gönlünü, parasını, her şeyini, mesaisini Galatasaray'a harcıyor. Rize'ye harcama işi yani. Şimdi kusura bakmayın. Hepsi de benim dostumdur yani. Harcıyorlar. Ama diyelim Rizespor'a başkanı olmayırlar yani, anladın mı? Ben dışarıdan destek vereyim. Böyle olur mu ya? Geleceksin Rizespor'u alacaksın. Almıyorlar kardeşim. Yani Rizespor'u. Ya bu işin bir de reklam ayağı da vardır. Yani şimdi Galatasaraylı oldu mu reklamın çok olur yani. Değil mi? Yani Fenerbahçe'de oldu mu <laughs> reklamı yani hiç kusura bakmayacaklar. Bakın böyle ben lafını esirgemem. Yani Fenerbahçe'de oldu mu reklamın çok olur. Yanlış mı?
Eyvallah.
Rize'si yani onu, halbuki ben onların yerinde olsam vallahi öyle param olsa ben Rizespor'u şahlandırırım. İyi bir takım kurarım. Anladın mı? Her zaman ilk beşe hedefim olur. Yani Rizespor'un böyle bir hedefi olmadı.
Kesinlikle.
Bunu anlatmaya çalıştım. Ama Trabzon'un hep hedefi oldu.
Kesinlikle.
Bak orada bir laf diyorum. Diyorum ki kurulduğundan beri en baştasın, en başta. Aynı sene doğmuşum, ikimiz de bir yaşta. Yani ben geriye zaten Türkiye'de anlatıyorum ya. Evet.
Eyvallah. Güzel bir şampiyonluk kutladık.